Herkese merhaba arkadaşlar. Takım Çantası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere köpek balığı anten diye adlandırılan antenin montajı nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağız. Biliyorsunuz çoğu araçta antenler klasik düz çubuk şeklinde oluyor. Bazı arkadaşlar bunu görüntü amaçlı değiştirmek istiyor. Ya da fırçalı yıkamaya giren araçlarda anten biliyorsunuz zarar görüyor. Hani biz fırçalı yıkamayı çok tavsiye etmiyoruz aracı çizdiği için ama uzun antenler fırçalı yıkamada kopuyor arkadaşlar. Bunlar biraz daha uzun ömürlü oluyor. Sırf bu yüzden bu anteni tercih edenler de var. Görüntü amaçlı tercih edenler de var. Bizler biraz görüntü amaçlı bunu değiştirmek istedik. Değiştirirken de sizler için videosunu çekelim dedik. Kutunun içerisinde neler var göstermeye çalışalım. Arkadaşlar kutunun içerisinden 2 adet somun ve şöyle bir parça çıkacak. Bunu söktüğümüz anteni montajlarken kullanacağız. Bu antenimizin kendisi, içerisinde bir bakır kablo var. Şu şekilde. Bunu söktüğümüz elektrik direğine montajlayacağız. Kalan parçayı buraya saklayacağız. Bir de çift taraflı bant var. Evet, eski antenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şuraları da biraz yıpranmış gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle antenimizi monte ederken şu kısmı, yani köpek balığı antenin yapıştıracağımız kısmı iyice temizlememiz gerekiyor. Toz pas bir şey olursa çift taraflı bant tutmaz. Şimdi önce burayı temizleyelim. Daha sonra antenimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Çevirirseniz çıkacaktır. Zaten benimki daha önce yorulmuş. Yamulmuş bir şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi iyice sildiğimiz yeri temizleyeceğim. Toz pas bir şey kalmasın. Kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra montajına geçeceğiz. İyice kuruduktan sonra çift taraflı bantımızı şu şekilde buraya yapıştırıyoruz. İyice yapıştığından emin olun. Daha sonra kırmızı kısmı söküp şu şekilde montajını yapacağız. Çift taraflı bantımızı taktık. Daha sonra içerisinden çıkan iki somun ve bu parçayı antenimize monte edeceğiz. Tornavidayla da biraz destekleyelim. İyice sıkıştıralım. Daha sonra bir tane somun atıyorum.
Bu somunu sonuna kadar sıktıktan sonra şu görmüş olduğunuz parçayı buraya geçireceğiz. Daha sonra üzerine bir somun daha atacağız. Ama önce çift taraflı bantı sökmemiz gerekiyor. Kağıdını söktük. Daha sonra şu kısmı geçiriyoruz bu şekilde. Diğer somunu da üzerine atıyoruz. Bu şekilde sıkıştırdık. Daha sonra kapatacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde ortalayarak montajımızı sonlandırdık. Şöyle size bir göstereyim nasıl göründüğünü. Bu şekilde köpek balığı antenimizi montajlamış olduk. Umarız faydalı bir video olmuştur. Bizleri desteklemek adına kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.